Arkadaşlar merhaba.
Hadi başlayalım.
Ben başlayalım.
Evet, şimdi seçiyoruz abi.
Ben şunu.
Ben Robo ben Roy'u seçtim. Hmm. Roy, sen de Robocar Poli'yi mi seçtin? Bak şimdi benim seçtiğim araba nasıl geçiyor seyret. Hazır mısın?
Hazırım.
İşte şu yolda yarış yaptıracağız. Yere ilk düşen yarış kazanıyor. Arabayı itlemek yok, sadece bırakıyoruz. bir, iki, üç, çek eline. Hadi oğlum Roy. Roy açtı farkı. Roy gidiyor ve ben kazandım. Lo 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 lo. Ne oldu? <laughs>
Yine mi? Evet. Yok. Atıyorum, yakala.
At. Ben gene mi Roy'u alıyorum?
Hı hı.
Abi Roy en sevdiğim araba ya. Şuna bakar mısınız ya?
Sen Galatasaraylı mısın?
Galatasaraylı değilim ben ama Roy'u çok seviyorum. Roy tam bir...
Galatasaraylı bu.
Olabilir. Olabilir. Galatasaray da bizim ülkemizin takımı yani. Onu da sevebiliriz. Hadi otur. Bakalım sen kimi aldın? Helikopteri mi aldın?
Bu en hızlısı.
En hızlısı. Hadi göreceğiz bakalım. Ben de Roy'umu aldım.
Hadi.
Abi Roy bunu geçer. Biraz öne getir abi. Haksızlık olmasın. Öne gel biraz. Aşağı aşağı aşağı. Aşağı aşağı. Aşağı, evet dur. Bakalım şöyle. Uuu. Acaba kim kazanacak?
Hayır diyorum ben.
Ben de Roy kazanacak diyorum. Bırakıyoruz sadece. Atmak yok. bir, iki, üç bırak.
Yes!
At. İşte bu. Bakalım.
Ne?
Vay vay vay. Şimşek McQueen'li bir tır. Acaba gidiyor mu? Aa, gidiyor. Tamam. Hadi bakalım.
Hadi.
Başlayalım mı?
Başlayalım.
Yan yana gelsinler. Dur bir önden görelim. Oo güzel. bir, iki, üç bırak. Ben kazandım. İlk önce, hayır, ilk, ilk önce, ilk önce, <laughs> ilk önce, ilk önce benim arabam geçti.
Hayır. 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 Hayır.
İşte ben arabamı buldum çocuklar. Korsan arabası. Ya böyle olduğuna bakmayın. Çok hızlı gidiyor ha. Hadi bakalım gel. Hazır mısın?
Hazırım.
bir, iki, üç bırak. Oo.
Ben kazandım.
Nereden biliyorsun? Göremedik ki kimin kazandığını ya. Aa. <laughs> Bana hangi arabayı veriyorsun? Ya bu ne ya? Hep bana dandik gitmeyen arabaları veriyorsun ya.
Bu gidiyor.
Küçük bir tane dozer. Oh sana bak. Senin arabana bak gene. Otobüs. Hadi.
Ve motorsuz şey yumurta.
Hadi hazır mısın? Bakayım dozer.
Hazır.
Oğlum dozerle otobüs yarışmaz ki ya. Hazır mısın? bir, iki, üç. Bırak.
Ay yavrum be. Eyvah, otobüs gitti.
Benim arabam
İşte benim çöp arabam.
Hello.
Oo, hızlı gidiyor ha, böyle olduğuna bakmayın. Seninki ne? Seninki de küçük bir polis arabası. Hazır mısın?
hazırım.
Hadi sana biraz avans veriyorum. Bırak bakayım arabanı.
Ama ben bunu isteyeceğim.
Tamam, itle hadi. Yavaş. Ay, sen bırak, ben sonra başlayacağım. Sen bırak arabanı gitsin. Bırak. İşte polis arabası gidiyor. Bakın nasıl geçiyorum onu. Hoppa. <laughs> Hadi bir daha.
Zeka. Hadi.
Bırak bakalım. Evet, polis arabası gidiyor çocuklar. Şu an öne geçti. Nasıl geçiyorum onu? Hop. İşte bu.
Ben şoför arabası, sen polis.
Ben kazandım. Çöp arabasını o aldı. Ben de polis arabasını alıyorum ama benim sana yaptığım gibi yapacaksın, tamam mı?
Hı.
Ben polis arabasını açacağım, ondan sonra sen çöp arabasını bırakacaksın, tamam mı?
Hayır.
Ha, öyle. Aynı anda başlarsak polis arabası kazanamaz. Şimdi bak ben nasıl kazanıyorum. Bırak dediğimde bırak, tamam mı?
Tamam.
Bir, iki, bırak. Polis arabası kazandı. <laughs>
Yan yana ikimiz. İkimiz kaydıracağız. Yan yana ben.
Ama o zaman ben kazanamam. Polis arabam kazanamaz ya.
Ya ben kazanmak istiyorum.
Hadi git.
Sen kaybet.
<laughs> Hadi.
Sen de kaybet.
<laughs> Tamam hadi.
Üç dediğimde.
Dur.
Bir.
Sen mi sayacaksın? Tamam. Yan yana getirelim arabaları. Otomobiller yan yana gelsin, evet. Say.
Bir. Bir, iki, üç.
Aa, tamam.
Roy Poli.
Roy ve Robocar Poli. Hadi görelim bakalım.
İkisi.
Neler yaptılar öyle ya?
İkisi de kaybet. Çocuklar kanalıma çok abone olun. Gitti. Sizi seviyorum. Hoşçakalın.